Zaman nasıl güzel. Sağ ol, teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Anneler Günü'nde Antalya'nın dört bir yanında yüz binlerce çiçek dağıttı. Sabahın erken saatlerinde dağıtıma başlayan Büyükşehir personeli tek tek kapıları çalarak gün boyu annelere çiçek takdim etti.
Muhittin Başkanımızın selamlarıyla Anneler Günü.
Çok teşekkür ediyorum. Ay bu ne biçim güzel sürpriz başkanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi son dönemde yaşanan koronavirüs salgını dolayısıyla yoğun mesai harcayan ve ailelerinden, çocuklarından ayrı kalan sağlık personellerini de unutmadı.
Teşekkür ederiz.
Büyükşehir Belediyesi tarafından Antalya merkez ve ilçelerinde olduğu gibi Alanya'da da Anneler Günü dolayısıyla farklı noktalarda çiçek dağıtıldı.
Teyzeciğim, Muhittin Böcek
Kemer'in Tekirova mahallesinde Şehit Er Hasan Yılmaz'ın annesi Raziye Yılmaz da unutulmadı.
Razı olsun. Baş, başkanımız Allah başımızdan eksik
Amin, amin.
Maske, eldiven ve yelekleriyle dağıtım yapan Büyükşehir Belediyesi personellerini karşılarında gören vatandaşlar bir an şaşkınlık yaşasa da sonrasında bu özel günde unutulmadıkları için mutluydu.
Çiçeklere çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz. Bizim balkonumuzda da var böyle çiçekler. Onların yanına koyacağız. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler oğlum. Sağ olun.